Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS tarih soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz. Konumuz Osmanlı tarihi değerli arkadaşlarım. Sadece Osmanlı tarihinden sizler için sorular hazırlamak istedim. Son soruyu ben yine size bırakıyorum ama son soru Osmanlı ile ilgili değil. İlk konularla ilgili. Konuları tazelemeniz adına her zaman son soruyu ilk konulardan seçeceğim değerli arkadaşlarım. Size çok faydası olacaktır. İlerleyen zamanlarda zaten faydasını, etkisini göreceksiniz. İlk sorudan başlayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. İlk sorumuz. Orhan Bey döneminde yaya ve müsellemlerden düzenli bir ordunun kurulmasında gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz ki Osman Bey döneminde düzenli ordu yoktu. Alperenler savaşıyordu. Gaza ve cihat için savaşanlar vardı ve Osman Bey'in yakın arkadaşları savaşıyordu genelde. Ama Orhan Bey döneminde artık düzenli orduya geçiş yapıldı. Çünkü güçlü ordularla karşılaşılıyordu. Bizans ordusu gibi. Ülke sınırları genişletilmek isteniyor mu? İsteniyor. Bu doğrultuda Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama yolunda ilk adımı Orhan Bey atıyor ve Karesi Beyliğini Osmanlı'ya katıyordu. Bununla beraber Rumeli'deki ilk toprak parçası da yine Orhan Bey döneminde alınıyor. Fetihlerin düzenli bir şekilde yapılmak istenmesi. Çünkü Osmanlı Devleti gaza ve cihat ruhuyla hareket ediyor. Bunun için fetihlerin düzenli olması lazım. Cevabımız ne olacaktır değerli arkadaşlarım? Her üçü olacaktır. Dediğim gibi işimizi şansa bırakmayacağız. Hem yorum hem bilgi soruları kattım değerli arkadaşlarım. Bu soruya dikkat edelim. Bu soruya dikkat edelim. Osmanlı Devleti'nde şeyhler öncülüğünde başta İslam dinine uygun bireyler yetiştirmek ve daha sonra akıl ve bilim yolunda ilerleyebilecek ilim irfana sahip fertler yetiştirmek için açılan eğitim yerleri aşağıdakilerden hangisidir? Tüm arkadaşlarım ne demiştir? Bismillah, bu ne? Tüm arkadaşlarım ne demiştir? Medrese demiştir. Değil. Şeyhler öncülüğünde değerli arkadaşlarım. O dönemin şeyhleri gerçekten çok iyilerdi. İlim, irfan öğretiyorlardı. Medrese değil. Medrese devlet adamı yetiştiren okuldur değerli arkadaşlarım. Hem dini hem pozitif bilimler bir arada veriliyordu. İmaret, imarethane yoksulların kaldığı yer. Bedesten değerli mücevher ve kumaşların satıldığı yer. Külliye temel yapı taşı camidir. Etrafında hayır kurumları olur değerli arkadaşlarım. Topluma fayda sağlayan yapılar olur. Cevabımız tekke olacaktır. Böyle sorulara dikkat edelim. Pat diye atlamayalım. Üçüncü sorumuz sevgili arkadaşlarım. Kavram soruları. Seversiniz. Fatih Sultan Mehmet döneminde başlatılan devlet memuru öldükten sonra mallarına devlet tarafından el konulması sistemi aşağıdakilerden hangisidir? İstanbul'un fethinden sonra malları ilk müsaade edilen sadrazam kimdi? Çandarlı Halil değil mi?
Çünkü İstanbul'un fethine sıcak bakmıyordu. Dirlik kendi içinde üçe ayrılır. Has, zeamet ve tımar. Has yüksek rütbedeki kişilere verilir. Tımar orta düzey, özür dilerim. Has yüksek rütbe, zeamet orta düzey, tımar memur ve askerlere verilir. Toprak sistemi bu değerli arkadaşlarım. Bunu geç. İltizam toprakların belli bir süre karşılığında kişilere verilmesidir. İltizamları toplayan kişiye biz mültezim diyoruz değerli arkadaşlarım. İltizam bir nevi sıcak para akışıdır. Mukata yoluyla gelirler hazineye aktarılır. Pençik 1. Murat döneminde getirildi. Savaş esirlerinden 5'te 1'i ya padişahın himayesine ya da orduya alınıyordu. Bu da değil. Müsaadere doğru cevabımız. Tımar Osmanlı'nın bel kemiğidir. Niye hocam bu kadar önemli olan ne? Niye biliyor musunuz? Tımarla hazineden para çıkmıyor. Devlet için asker yetiştiriliyor. Asayiş ve güvenlik sağlanıyor. Üretimde süreklilik sağlanıyor. Otorite her yere yayılıyor. O yüzden çok önemli. Cevabımız müsaade sistemi olacaktır. Ayrıca Fatih'in diğer önemli amaçlarından biri özel mülkiyetin önüne geçmedir. Çok zekice. Dördüncü sorumuz. Hadi bakalım. Bomba soru. Bu soruyu doğru yapanlar yorumda belirsin. Ayrıca son soruyu da son soruya da geldiğimizde onun cevabını da belirseler sevinirim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Osmanlı Devleti'nde eğitim, hukuk ve din işlerinden sorumlu olan ve ayrıca divandaki büyük davalara bakan Kazaskerlik makamı ilk kez aşağıdaki padişahların hangisinin döneminde oluşturulmuştur? Günümüz Milli Eğitim ve Adalet Bakanı olarak bilinir. Kadı ve müderris ataması yapar. Ve bu makam ilk defa Murat Hüdavendigar döneminde getirildi. Yıldırım Beyazıt, Niğbolu Savaşı ile Avrupa'nın en güçlü şövalyelerini mağlup etti. Orhan Bey ilklerin adamı olarak bilinir. İlk medrese, ilk saray, ilk vezir, ilk öğretmen. Her şey bu dönemde. Fatih Sultan Mehmet Han yükselme dönemi padişahı. İstanbul'un fatihi, deniz ve karanın hükümdarı. Kanuni Sultan Süleyman, Hürrem'in aşkı, Hürrem'in bir tanesi. Şimdi. Kanuni Sultan Süleyman döneminin en iyisidir değerli arkadaşlarım. Ömrü savaşta geçmiştir ve Kanuni çok zeki bir hükümdardır değerli arkadaşlarım. Bunu unutmuyoruz. Anlaştık mı? Orta Avrupa'ya açılan kapı olan Macaristan'ı Osmanlı topraklarına Osmanlı'nın himayesine alan kişidir. Cevabımız Murat Hüdavendigar. Yani burada ne demek istediğimi anladınız. Dizilere göre gitmeyin. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Beşinci sorumuz. Şimdi bazı arkadaşlarım diyordur hocam her şeyi dizilerden öğreniyoruz. Bildiğiniz tek şey isimlerdir. Sadece isimler doğru. Diğerleri yok. Rusların Azak Kalesi'ni alarak Karadeniz'e inme politikasında ilk adımı attığı antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Ruslar tarihin en kurnaz devletlerinden biridir. Diyor ki ben Karlofça'da olmayacağım. Benim imzam Karlofça'da yok. Ben İstanbul'da olacağım diyor. Birazdan geleceğim. İkisini bağdaştıracağız. Ferhat Paşa Antlaşması ile Osmanlı doğuda en geniş sınırlara ulaştı.
Vasvar Antlaşması Osmanlı'nın Erdel üstünlüğü sağlandı. 1664 Avusturya ile imzalanan antlaşma. Seraf 1618 yılında Osmanlı-İran Antlaşması'dır. Küçük değişiklikler yapılıyor değerli arkadaşlarım. Cevabımız İstanbul. Ruslar diyor ki ben Karlofça'da olmayacağım. Benim imzam yok. Osmanlı ile ayrı bir antlaşma yapacağım. O antlaşma da İstanbul Antlaşması'dır. Bu antlaşmayla Azak Kalesi Ruslara bırakılıyor değerli arkadaşlarım. Karlofça Antlaşması diğer devletlerle yapılıyor. Avusturya, Lehistan ve Venedik'te yapılıyor. Anlaştık mı? Cevabımız B şıkkı. Ve ayrıca unutmayın, Osmanlı Batı'da ilk kez büyük toprak kaybına uğruyor Karlofça ile. Altıncı sorumuz. Halifelik makamının ilk kez siyasi alanda kullanılmasında aşağıda verilen topraklardan hangisinin kaybı etkili olmuştur? Güzel soru değil mi? Belgrad'ı alan Kanuni Sultan Süleyman. Sonrasında kaybedilecek. Macaristan'ı alan Kanuni Sultan Süleyman kaybedilecek. Mora ve Sırbistan'ı alan Fatih Sultan Mehmet Han. Bunlar da kaybedilecek. Cevap Kırım. Hocam nasıl? Nasıl mı? Dinliyoruz. Tarih 1774. Anladınız şimdi değil mi? Küçük Kaynarca Antlaşması imzalandı. Ve ilk defa tamamı Türk ve Müslüman olan bir bölge kaybedildi. O bölge Kırım'dır. Kırım bağımsız olacak ancak dini yönden halifeye bağlı kalacak. Osmanlı'nın amacı kültürel bağların devamını sağlamak. İkinci defa nerede kullanacak? Uşi'de kullanacak. Buraya geleceğiz. Hiç merak etmeyin. Cevabımız Kırım. Yedinci sorumuz sevgili arkadaşlarım. Buna da dikkat edelim. Osmanlı Devleti aşağıdakilerden hangisiyle ilk defa bir Avrupa devleti sayılmıştır? Yani Osmanlı ilk defa Avrupa hukukundan hangi antlaşmayla faydalanacaktır? Paris doğru cevabımız. Hünkar İskelesi 1833. Osmanlı Rus İttifak Antlaşması olarak bilinir. Osmanlı Boğazlar üzerindeki son yetkisini burada kullandı. Berlin Osmanlı'nın Sırbistan, Karadağ ve Romanya'yı kaybettiği antlaşmadır. Islahat Fermanı ile azınlıklara geniş ayrıcalıklar verilmiştir. Sultan Abdülmecit dönemi. Birinci Meşrutiyet'in ilanı ile Osmanlı meşruti monarşiye geçmiştir. Meşrutiyet ne demek? Halkın padişahın yanında yer alması demektir değerli arkadaşlarım. Meşrutiyetin ilanında etkin rol oynayan grup Jön Türklerdir. Buna da dikkat edelim. Cevabımız Paris. Bunların da tarihini vereyim. 1856, 1876, 1856. Zaten Islahat Fermanı ile Paris Antlaşması bağlantılıdır değerli arkadaşlarım. Paris'te ne diyorlar? Avrupalı devletler Osmanlı Islahat Fermanı'nı yayınlayabilir. Yayınla diyor. Bakın yayınlayabilir. Perde arkası yayınla.
Yani diplomasi, siyaset. Perde arkasını belki çoğu arkadaşım bilmiyordur ama önce girmiyor oralara. Son soru sizde. Son soru Osmanlı tarihiyle ilgili değil. Konuları tazelemeniz için. Verilen devletlerden hangilerinin İslamiyet'in Hindistan'a yayılmasında ve bu dinin yaygınlaşmasında etkisi olmuştur? Babür, Gazneli, Hazar. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.